Merhaba arkadaşlar. Harika bir video çekmiştim. Fakat ezanın sesi benim sesimden baskın olduğu için yeniden aynı konuyla alakalı video çekiyorum. Umarım diğeri kadar güzel olur. Şimdi bahsetmek istediğim konu hepinizin maruz kaldığı ama bir süre sonra bu eşiği atladıktan sonra da aynı baskıyı uyguladığı bir şey. Evlilik baskısından bahsediyorum. Asla toplumda bazı tercihlerin kabul edilmediğini gördüğümüz ve bazı iliklerimize kadar hissettiğimiz bir konu. Yani benim ailemde özellikle bu inanılmaz sıkıntılı bir şey. Evlenmemeyi istemek ya da evlenmemeyi bugüne kadar tercih etmek. Birazcık ben size kendi ailemden bahsedeyim. Benim babamlar 7 kardeşler mesela. Babam en küçüğün bir büyüğü. Babamın tüm kardeşlerinin torunları var. Hatta bazılarının torunları belki bizden bir 6-7 yaş küçük. Ya biz de mesela tek başına kendi evinde yaşayan, kendine ait bir evi olan ilk kişi benim. Ailesinden ayrı yaşamayı tercih etmiş, başka bir şehirde çalışmayı tercih etmiş ve bunu özel sektörde tercih ederek, yani bilinç memuriyet için vesaire gidenler oldu ama özel tercih babında tercih eden ilk insan yine benim. İşte evlenmek yerine arkadaşlarıyla tatile gitmeyi ya da kendi başına tatile gitmeyi tercih eden, işte bir ya şurayı görmedim, yurt dışına şuraya gitmek istiyorum gibi hayalleri olan ilk çocuk da yine benim. Öyle olunca benim yaşayışım bence birazcık rahatsızlık veriyor insanlara. Benim adıma endişeleniyorlar kendilerince. İşte mesela kuzenlerimin, dedem yaşıyor olsaydı şu an size şok olurdu. Neden? Evlenmemeyi tercih ettik çünkü. Ve 25 yaşını geçtik, hala bekarız. Ben mesela 33'üm. Ay 28 diyecektim, Allah söyletti. Neyse yani burada ben onları anlıyorum. Çünkü bazı kaygıları var. İşte evlenmiyorsun, ileride yalnız kalır mısın? İleride evlenmek istediğinde evlenecek birini bulamayabilirsin. İşte şimdi bekar insanlar bak seninle evlenmek istiyor. İleride işte eşi ölmüş insanlar, boşanmış insanlar, çoluğu çocuğu olan insanlar seninle evlenmek isteyecek. Bak şu an gençsin, güzelsin, hayat hep yolunda gidiyor ama her zaman öyle olmayacak. Bu tür kaygıları var. Ben onları anlıyorum, anlamaya çalışıyorum. Ama karşı tarafın da bizi anlamaya çalışmasıyla alakalı bir eksikliklerin olduğunu düşünüyorum.
Daha önceki videoda bahsetmiştim. İlk bayram geleneği var bizde diye. Amcamın ilk bayramı olduğu için yani tüm kuzenlerim falan da bizdeydi. Öyle olunca böyle bu baskıyı inanılmaz yoğun ve inanılmaz fazla kişiden aldım. Hani ben onlara anlatmaya çalışıyorum. Ya benim evlenmek isteyeceğim gibi bir adam karşıma çıkmadı. Bu bir tercih miydi evlenmeyi istememek? Yok yani özellikle evlenmeyi istemiyorum dediğim bir yaş vardı. Yani mesela ben 28-30'dan önce evlenmeyi asla düşünmezdim. Şu saatten sonra da ya düşünmem için gerçekten böyle çok sevdiğim biriyle olmam lazım. Yani yine böyle evlenmek için evlenecek bir insan değilim. Evlenmek işte çocuğun olmayacak. Ha bir de en büyük şeyleri o endişeleri. Bak çocuğun olmayacak. Biyolojik yaşımızın geçtiğini biz de farkındayız. Peki şöyle bir şey hiç düşünmüyorlar. Yani acaba ben anne olmayı istiyor muyum? Anne olmayı tercih ediyor muyum? Veya anne olmak istediğimde nasıl bir anne olmak istiyorum? Yani illa bir çocuğun biyolojik annesi olmayı mı tercih ediyorum? Yoksa bir çocuğu büyütmek, o çocukla beraber büyümek benim için yeterli mi? Ya ben mesela kendimi açıkçası toplumun %80'inden iyi görüyorum. Kendimi çok beğeniyorum, kendimi çok seviyorum. Ama buna rağmen de ya benim genlerim mutlaka çoğalması, üremesi gereken genler gibi bir düşüncem de yok. Bazı insanlara bakıyorum mesela İlber Ortaylı gibi adamlar keşke 10 tane çocuk yapsa. Ben öyle bir insan değilim. Ha çocuk yaptığımda iyi bir ebeveyn olabilirim ama bu çocuğu illa kendim doğurmam gerektiğini düşünmüyorum. Mesela yıllar önce bir eğitime katılmıştım ve eğitimde bana şey çıkmıştım. O iki çocuk evlat edinmiş bir kadın. Mesela ben bunu saklarım çünkü ben gerçekten evlat edinmeyi çok istiyorum. Benim için anne olmak illa birini doğurmak anlamına gelmiyor. O yüzden mesela biyolojik saatimin endişesini yaşıyor muyum? Pek yaşamıyorum. Fakat hayatınıza alacağınız insanla da alakalı bir şey bu. Yani bu hayatta işte kendi toplumdaki insanların %90'ı, %95'i kendi çocuklarına sahip olmak istiyorlar. Tabii ki bu anlamda hayatıma girecek kişi kendi çocuğuna sahip olmayı isteyebilir. Ben oralarda onların endişelerini de anlamaya çalışıyorum. Ama hayat bambaşka bir yere akıyor. Hepimizin çok fazla kaygıları, çok fazla hayattan beklentileri var ve bunlar bazen sizinkilerle uyuşmayabiliyor. Ya ben 33 yaşındayım ve hani keşke evlenseydim dediğim an böyle 2 ya da 3'tür. Hani çok çok nadirdir.
Ben mesela şu an işsizim ve annem babam hep şöyle düşünüyorlar. İşte en azından evli olmuş olsaydı bu kadar şey yapmazdı, yıpranmazdı. Belki evet ama belki o da işsiz olacaktı. Yani bu öyle bir denklem değil. Ben bu baskıyı anlamaya çalışıyorum diyorum ya ama karşı taraf neden hiç bu tarafı anlamaya çalışmıyor? Yani ben mesela 2-3 yıldır kendi evimde yaşıyorum. Hiç kimsenin aklına uymadım. Her şeyimi sıfır aldım. Herkes işte sen evlenince o eşyaları ne yapacaksın tarzı tepkiler verdi. Şey söyledim, ben böyle yaşamak istiyorum ve her eşyamı kendim isteyerek aldım. Kendi başıma kurdum. Yani ve tüm çocuklara da çevremdeki şey diyorum. Ya bir yalnız yaşamayı deneyimlemeden sakın başka bir şey yapma. Sakın evlenmeye kalkma. Bazen şunu da düşünüyorum. Korkuyorlar. Çocuklarının bizim yaşam tarzımızı görüp bizim gibi yaşamasından da çekiniyorlar. Çünkü onların doğrularına çok aykırı. O yüzden de bizim varlığımız ve daha fazla yani artık insanlar evlenmeyi tercih etmiyorlar. Onları ürkütüyor. Bu yüzden de bu baskıların çok arttığını düşünüyorum. Benim kuzenlerim de işte topluca bana inanılmaz büyük baskılar yaptılar. Bir kuzenim bana biraz daha böyle sesli olarak cılız bir sesti ama ya da dedi herkes evlenmeyi istemek zorunda değil. İşte aman sanki evlendik biz ne kadar mutluyuz falan. Ama diğerleri yine de böyle baskın baskın evlen şeylerini söylediler. Sonra biraz ortalık dağıldıktan sonra bir başka kuzenim şey söyledi. Dedi ki sen bak, o da evli bu arada. Sen bunların bak evlen evlen dediklerine hiç bakma dedi. Hiçbiri mutlu değil dedi. Bunların hepsi mutsuz dedi. İstiyorlar ki herkes mutsuz olsun, sana da o yüzden evlen evlen diyorlar. Sana bu evlen diyenlerin şeyini bıraksak acaba kaçı evli olurdu falan. Yani kimisi o sesi hiç duyurmadan sadece sana söylüyor. Kimisi cılız sesle destek veriyor ama o kadar cılız ki o baskıların karşısında. Neden bunu yaptığınızı anlamıyorum. Yani özellikle evlen baskısını yapan insanlar. Yani evlenmek şöyle bir şey. Kendini iyi hissettiğin birini bulduğunda, yani erkek ya da kadın, onunla beraber olmak istediğinde bunu isteyebilirsin. Benim karşıma öyle birisi çıkmadı. Evlenmek benim için birçok sorumluluktan, sorumluluğu üstlenmek ve birçok hayalimden de vazgeçmek gibi geliyor. Ya bunu yapmam için de gerçekten çok sevdiğim birinin olması lazım. Şimdi buna sahip değilken de herhangi biri için tüm bu hayatımdan vazgeçmeyi istemiyorum. Sizin için ürkünç gelebilir ama Birçoğumuz bu hayatı yaşarken inanılmaz mutluyuz. Bir de şöyle bir şey var. Kayseri'de çok yaygındır yani böyle gidersin ve kız bakmaya, yani kendilerince sanki herkes evlenmek istiyor şey. Bir tanıdığımız birisi de işte şey söylüyor anneme. Ha, çocukların görüştükleri var mı? Yoksa çünkü birilerini getirecekler, eşlemeye çalışacaklar. Ya bu bir süre sonra şöyle bir kaosa da sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi sen annene ben istemiyorum dediğinde bizim aramızda mesela bir gerilime sebep oluyor. Niye istemiyorsun? Yani niyesi yok. Şu an kendimi hazır hissetmiyorum ya da şey yapma. Yani ya da ben Kayseri biriyle görüşmek istemiyorum mesela. O zaman kendin hayatında biri var mı? O zaman görüş, bul birini. Yani böyle baskılara maruz kalıyorsunuz. Ya bu şekilde hani kendinizi dışına çıkarma ihtimaliniz de olmuyor. Yani ya görüş biriyle, görüş biriyle. Tamam, annemin dediği biriyle görüşeyim. Ya bana uygun olmadığını zaten %90 ihtimalle biliyorum. Bu arada bunu üniversiteden mezun olduktan sonra arkadaşlar gelen bu teklifleri reddetmeyin. Ben orada da size şey söyleyeyim yani. Çünkü o zaman standartlarınız daha düşük. O zaman belki uyumlu bir ilişkiyi yakalayabildiğinizde devam edebiliyor. Ama şimdi ben ailemden bu kadar ayrışmışken, onlardan bu kadar farklıyken onların bana sundukları insanların benimle örtüşme olanağı daha az. Ama siz ailenize zaten benzerseniz, ailenizin bulduğu insanlar sizin ihtiyaçlarınızı karşılayabilecekse bence görücü usulü inanılmaz mantıklı bir şey. Hani 22-23 yaşlarında ben de işte sadece üniversite okuyup geri Kayseri'ye döndüğüm sıralarda ailemin istediği biriyle görüşseydim muhtemelen mutlu bir evlilik yapabilirdim. Çünkü o zaman daha onlara benziyordum. Sınırlarım bu kadar keskin değildi. Fakat şimdi onlardan bu kadar ayrıştıktan sonra bu tür baskılarla biriyle görüşmem hani o kadar anlamsız ki. Çünkü onlar kendi standartlarından, kendi filtrelerinden birini buluyorlar ama o filtreler artık benim filtrelerim değil. Ailenizle benziyorsanız ve şeyseniz yani evlilik konusunda böyle keskin fikirleriniz de yoksa şu an istemiyorum ki bence böyle birkaç yıl aileden ayrı yaşadıktan sonra evlenmek çok daha mantıklı. Görücü usulüne şey yapmayın, kapıları kapamayın. Orada da arkadaşlarım işte evlendiler, yoğun evlenmeler ve yoğun boşanmalar deneyimlemiş birisi olarak söylüyorum çevresinde. Ya aile filtreleri zaten aile sizin karşınıza bazı filtrelerden geçirmiş olarak çıkarıyor ya. Çok daha sağlıklı şekilde ilerleme imkanı oluyor.
Bizim normalde hiç öğrenemeyeceğimiz şeyleri aile aslında işte tanıdığın aracılığıyla geliyor mesela. Direkt bazı şeyi duyunca aile ha o bizim çocuğa olmaz, yok biz öyle bir aile değiliz deyip eleyebiliyor. Ama siz dışarıdan baktığınızda direkt gidip ya biz bununla çok iyi anlaşıyoruz diyorsunuz ama çok kritik noktalarda o kadar büyük sorunlar yaşanıyor ki o ilişki bitmiş olabiliyor. Görücü usulüne kapınızı kapamayın. Ama tek yani evlilik konusunda da bu baskılarla evlenmeye de kalkmayın. Gerçekten evlenmeyi istiyorsanız, evlenmek sizin için mantıklıysa bunu yapın. Neyse ya arkadaşlar, siz de baskı yapmayın ya. Vallahi bak çok gerildim yine. Çok baskıya maruz kalıyorum arkadaşlar bu ara. Yani inanın var ya, benim annemin baskısına maruz kalsanız evlenirsiniz. Vallahi çok yaman bir kadın yani. Yaman bir baskısı var. Zaten dönem dönem böyle çok yoğun bir bıkmışlık geliyor. Bir de böyle bayramda toplu olarak geldiğinde ya gerçekten neden bu kadar anlaşılmıyoruz? Neden bu kadar tercihlerimize saygı duyulmuyor gibi dediğim bir noktaya gelmiştim. Şimdi birazcık o duygu geçti. Biraz kendimi kurtardım eve gelince. Ama bu baskıyı yapmayın. Yani çünkü gençlerin kendi hayatını seçme hakkı var. Öyle baskı yapmayın. Gençler siz de evlenmek istiyorsanız görücü usulüne şey yapın. En azından sizler evlenin, bizlerin üzerindeki baskı biraz azalsın. Ben de şey diyorum, benim en küçük kardeşim işte biraz daha evliliğe yakın. Diyorum ki ay evlenseydi de biraz üzerimizdeki baskı azalsaydı. Böyle şeyler oluyor. Evlenmek isteyenler evlensin. Görücü usulüne kapıyı kapamayın. 33 yaşında başarılı boşanmalar izlemiş ve başarısız evlilikler izlemiş birisi olarak söylüyorum. Mantıklı düşünebilirsiniz ama bunu sadece siz istiyorsanız baskılarla falan da sakın şey yapmayın. Ama baskı yapmayın lütfen. Şu ne zaman evleneceksin tayfası, rahat bırakın bizi. Böyle mutlu olduğumuz, işte kendimizi iyi hissettiğimiz, evlenecek kadar güvenebileceğimiz birisiyle karşılaştığımızda zaten düşünürüz herhalde. Bilmiyorum. İnşallah düşünürüz. Ama bizi bize bırakın. Neyse bu video çok uzun oldu ama çok dertliyim ondan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.